Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Öncelikle hepinizin bildiği gibi ülke olarak ve tüm dünya olarak bizleri olumsuz etkisi altına alan bir salgınla başa çıkmaya çalışıyoruz. Bu salgın özellikle bizi psikolojik olarak yıprattı diyebiliriz. Çünkü daha önce bu tip bir salgını bizler tecrübe etmedik ve tam olarak da ne yapabileceğimizi bilemiyoruz aslında. Bu salgın bizleri hem bireysel hem de toplumsal bir krize sürükledi diyebiliriz. Fakat ben inanıyorum ki ülke olarak ve tüm dünya insanlığı olarak bu salgının üstesinden hep birlikte geleceğiz ve başarıya ulaşacağız. Şimdi ben bugün sizlere arkadaşlar koronavirüsle alakalı bir sunum hazırladım. Yani bu psikolojik süreçte neler yapabiliriz, nasıl atlatabiliriz, bununla alakalı birkaç bilgi vereceğim size genel olarak. Sizden isteğim şudur ki, her zaman söylüyorum biliyorsunuz ki, teoriyi pratiğe aktarmamız gerekiyor, eyleme dönüştürmemiz ve harekete geçmemiz gerekiyor. Belki size vereceğim bilgiler daha önce duymadığınız, kendinize ve çevrenize yabancı olan bir takım bilgiler. Ancak bunları uygulamanızda ve birazcık içselleştirmenizde büyük fayda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar, salgınımızın ismi koronavirüs. Diğer bir adıyla COVID-19. Ve demin de dediğim gibi bu psikolojik süreçte ne gibi şeyler yapabiliriz? Ben size birkaç tavsiyede bulundum.
Şimdi tabii ki ben size bu önerileri verirken, tavsiyelerde bulunurken ruh sağlığımızı nasıl koruyabilirizle alakalı bu bilgileri verirken tabii ki resmi kaynaklardan arkadaşlar yararlandım. Bu kaynaklarımız Dünya Sağlık Örgütü, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Türkiye PDR Derneği'nden bir takım bilgiler alarak ben size bu konuda bilgi vermeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar bu salgını daha önce pek fazla bilmiyorken, ehemmiyetine varamamışken hep bir şeylerden bahsediyorduk. Yani işte evde kalmamız gerekiyor, çok fazla sokağa çıkıp temasta bulunmamamız gerekiyor. İşte bizim öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken şey hakikaten de bu arkadaşlar. Evde kalın. Lütfen ama lütfen evde kalın ve teması azaltın. Diğer bir konu, bunu biliyorsunuz, daha önce bizim size verdiğimiz rehberlik seminerlerinde, sağlık ocağımızdan uzman doktorumuzun geldiğinde size verdiği bilgiler ve seminer doğrultusunda bu 14 kuralı duymuşsunuzdur, duydunuz ve siz yakından aşinasınız. Sağlık Bakanlığı'nın sitesinden bu 14 kurala ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Aslında bu salgın olmadan önce de biz genel olarak insanlar olarak kişisel bakımımıza ve kişisel hijyenimize zaten dikkat etmemiz gerekiyordu. Fakat şu anda arkadaşlar anormal bir durumla karşı karşıya kaldığımız için bir pandemi düzeyinde bir salgın hastalıkla karşılaştığımız için ekstra düzeyde bizim kişisel hijyenimize ve bakımımıza dikkat etmemiz gerekmektedir. Şimdi biliyorum dışarıda gezmeyi seviyorsunuz. Bizler de aynı şekilde tabii ki çift taraflı düşündüğüm zaman arkadaşlar. Dolayısıyla bir eve kapandık ve ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yani bizim konfor olan alanımız evde, alanlarımız evde ve evin dışına işte arkadaşlarımızla konuşmak istediğimiz zaman ya en basitinden evet işte bugün pikniğe gidelim ya da şurada sohbet edebiliriz diyebiliyorduk. Fakat burada bu mümkün olmadığı için her şeyimizi konfor alanımıza yani evlerimize taşıdık. Dolayısıyla da evin içerisinde geçireceğimiz zaman çok önemli bizim için, özellikle ruh sağlığımız için. Bu bizim günümüzü düzgün bir şekilde planlamamızdan geçiyor diyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bu süreç sizler için bir tatil değil. Yani eksikliklerinizi kapatmanız anlamında, bu süreçten kopmamanız anlamında derslerinizi mutlaka takip etmeniz lazım. Bunu EBA yoluyla ya da bizim Bursa Büyük Kolej YouTube sayfamızdan zaten biz sizlere yardımcı oluyoruz. Bunu tekrar hatırlayalım isterseniz nasıl yapabildiğimizi. EBA'nın yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize sunduğu her kademe için EBA TV, lise ya da TRT ekranları üzerinden, televizyon üzerinden takip yapabiliyordunuz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar yine bizim YouTube kanalımız üzerinden derslerimizi canlı olarak, online eğitim olarak derslerinizden geri kalmayabiliyorsunuz. Tabii ki burada önemli bir nokta var. Bunları düzenli takip etmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Şimdi burada evin içerisinde kaliteli zaman geçirmemiz gerektiğini söyledik. Burada şu çok önemli arkadaşlar. Burada size iyi gelen, yani size doyum sağlayan, sizi tatmin eden şeylere yönelmeniz lazım. Yani bunlar aktivite olabilir, başka bir takım egzersizler olabilir. Hatta bunları listelerseniz sizin için daha faydalı olabilir. Şimdi evet, belki klişe gelecek ama bunları yapmak zorundayız, bu etkinlikleri. Mesela nedir o? Evet, karikatür çizebilirsiniz, resim çizebilirsiniz, enstrüman çalabilirsiniz. Ben çok iyi biliyorum. İçinizde arkadaşlar gerçekten beste yapanlar ve çok güzel ileri düzeyde enstrüman çalanlarınız var. Mesela bu süreçte bunları geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu açıdan bakalım bu duruma. Diğer taraftan tabii ki roman okumalıyız, film izlemeliyiz ve bunları birbirimize tavsiye etmeliyiz. Bu da yine sizin kendi aranızda iletişiminizi koparmamanızı sağlar arkadaşlar. Birbirinizden uzaklaşmamanızı sağlar. Diğer bir taraftan evin içerisinde tabii ki fiziksel egzersizlerde ve sportif aktivitelerde bulunabiliriz. Tabii ki burada bir parantez açmak istiyorum. Öncelikle kendinize ve çevrenize zarar vermeden bu fiziksel aktiviteleri gerçekleştirebilirsiniz. Diğer önemli bir husus arkadaşlar, evin içerisindeyken zamanımızı iyi yönetmemiz lazım. Yani kaliteli bir zaman geçirmemiz lazım aslında. Özellikle tekrar bizi de işin içerisine katacağım. İnternette zaman geçirmeyi çok seviyorsunuz. Biz de aynı şekilde özellikle bu süreçte sizden ricam lütfen gerek sosyal medya gerekse televizyon karşısında şu süreçte geçirdiğiniz zamanı lütfen ama lütfen kontrol altında tutunuz arkadaşlar. Bir diğer önemli husus, lütfen sizden ricam güvenilir ve bilimsel kaynaklar dışındaki bilgilere itibar etmeyiniz arkadaşlar. Çünkü özellikle şu dönemde, şu durumda olumsuz bilgilere daha fazla odaklanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tip durumlardan kendinizi biraz daha geri çekerseniz, daha çok kendinizi olumlu olan, sizin ruhunuzu iyileştiren bilgilere odaklanabilirseniz sizin için de daha faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, düzenli uyku ve sağlıklı beslenmek tabii ki bu süreçte çok önemli. Aslında biliyorsunuz, daha önce de söylüyorum her zaman size. Yani genel olarak insanların, yani bizlerin daha rahat bir yaşam sürebilmesi aslında düzenli uykudan ve sağlıklı beslenmeden geçiyor. Fakat tabii ki anormal bir durum yaşadığımızdan dolayı bu biraz daha önemini arttırmış durumda. O yüzden sizden ricam, lütfen canlarım düzenli uykunuzu ihmal etmeyin, sağlıklı beslenmenize de önem verin. Çünkü bu sizin aynı zamanda stresinizi de azaltacaktır. Evet, şimdi bu dönemde eve kapandık dedik. Yani konfor alanımızın içine biraz sıkıştık. Yani izole ettik kendimizi hepimiz. Ama lütfen bu durumda kendinizi soyutlanmış ve yalnız hissetmeyin arkadaşlar. Aksine bu süreçte sosyal çevrenizde ve sizde keşfedemediğiniz mutlaka farklı bir yönünüz vardır. Demin de söylemiştim ya, hani kiminiz enstrüman çalıyorsunuz, bunu geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, daha önce sizin belki ilginizin olmadığınızı düşündüğünüz bir şeye ilginizin olduğunu fark edebilirsiniz. O yüzden lütfen dediğim gibi bu süreci daha olumlu düşünerek kendinizin farkına varabilirsiniz. Şimdi ben burada YKS öğrencilerimize tavsiyeler diye böyle bir aslında özelleştirdim diyebilirim konuyu. Neden? Çünkü onların bu yıl çok önemli bir yılıydı. Yani 12. sınıf öğrencilerimiz sınava hazırlanıyorlar. Bu zorlu süreçte bir de böyle bir anormal durumla karşılaştıkları için mücadeleleri ekstra zorlaştı. Ama tabii ki bu çerçevede, bu başlık altında biraz sonra söyleyeceğim bilgiler tabii ki sınav sürecine yaklaşan öğrencilerimiz için de geçerli. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten siz bu benim mottom gibi bir şey biliyorsunuz. Genel olarak da özellikle de bu süreç içerisinde lütfen ama lütfen moralinizi yüksek tutunuz. Özellikle sınav sürecinde düşünce ve zihinsel olarak kendi virüslerinizi oluşturmayın. Kendi virüslerinizi yaratmayın. Çünkü biliyorsunuz yine her zaman söylüyorum, düşünce gücümüz, zihin gücümüz çok önemli ve bizi gerçekten yönlendirebiliyor. O yüzden lütfen aman işte bundan kurtulayım derken düşünce ve zihin anlamında kendi virüslerimizi oluşturmayalım. Şimdi arkadaşlar evde kalalım dedik ama özellikle sınav öğrencilerine tekrar buradan söylemek istiyorum. Lütfen canım öğrencilerim evde kalın, evde güvende kalın. Zorunlu olmadıkça evden dışarıya çıkmayınız. Bunu bir fırsat olarak görün. Evet, bizim bir sömestr sürecimiz vardı, bir ara tatilimiz vardı ama şimdi bir de böyle bir durum çıktı. Yani bunu bir dezavantaj değil, bir avantaj olarak değerlendirmenizde çok büyük fayda var arkadaşlar.
Dediğim gibi konu eksikliklerinizi giderebileceğinizi bu süreçte unutmayınız. Şimdi korku ve kaygı seviyenizi dengeleyin. Daha önce yaptığımız bireysel danışmanlık görüşmelerinde de işte sınav kaygısı, stres düzeyiniz vesaire bunlardan hep bahsediyorduk biliyorsunuz ki. Ama bu anormal süreçte de yine korku ve kaygı düzeyinizi dengelemeniz gerekiyor. Ne bu dengelemek? Yani bunu nasıl o normale çekebiliyorduk biz arkadaşlar? Hiç kaygı duymamak ve aşırı düzeyde kaygı duymak demek değil. Bu iki durumda sana zarar veren şeyler. Sen bunun ikisinin ortasında olmak zorundasın. Ne aşırı kaygı duyacaksın, korku besleyeceksin, ne de hiç ya bana hiçbir şey olmaz zaten düşüncesinde olacaksın. Bundan fayda görürsün arkadaşlar. Bunu yaparsan, bunu içselleştirebilirsen psikolojik bağışıklığında gerçekten çok güçlü kalmış olur. Diğer bir taraftan zamanınızı kendinizin maksimum düzeyde verim alabileceğiniz şekilde organize edip planlamanız lazım. Peki bu nasıl mümkün arkadaşlar? Tabii ki çalışma programıyla mümkün. Biz zaten bu süreç ortaya çıktıktan sonra, bu durum oluştuktan sonra size çalışma programlarınızı vermiştik. Sizden isteğim arkadaşlar, lütfen bu çalışma programlarına uyun. Tabii ki yine söylemem gerekirse sizin kendi bir takım akademik eksikliklerinizi göz önünde bulundurarak bu çalışma planınızda değişiklikler yapabilirsiniz kişisel olarak. Bu da size fayda sağlayacaktır. Ve burası çok önemli. Bu süreci sadece senin yaşamadığını unutma. Sınava hazırlanan mezun grup olabilir, 12. sınıf öğrencilerimiz olabilir. Hiç önemli değil. Sınava kimler bu yıl girecekse arkadaşlar, bunu sadece sen yaşamıyorsun. Bu durumun içerisinde sadece sen değilsin, yalnız değilsin. Lütfen bunu unutma. Diğer bir taraftan evet, biraz böyle tebessüm ettiğiniz görür gibiyim. Çünkü birinci maddem bu, biliyorsunuz. Çünkü ben genel anlamda da hep size neyi söylüyorum? Olumsuz düşünme. Evet arkadaşlar, demin de söylediğim gibi zihinsel ve düşünsel virüslerimizden kurtulmamız lazım. Bunları beslemememiz lazım. Yani olumsuz düşünmemeniz gerekiyor bu süreç içerisinde. Diğer bir taraftan içsel güdülenmeni yükselt, içsel motivasyonunu yükselt. Evet arkadaşlar, bizler her zaman sizlerin yanınızdayız. Dışarıdan sürekli sizi güdülemeye ve motive etmeye devam ediyoruz. Sonuna kadar da devam edeceğiz. Ama her zaman ben ne diyorum? Dışarıdan motive ya da dışarıdan bir güdülenme sizi belli bir noktaya kadar götürüyor. Daha sonra tekrar buna ihtiyaç duyuyorsunuz. Önemli olan sizin kendi içsel güdülenmenizi ve motivasyonunuzu her zaman için dengede tutmanız ve yüksek seviyede tutmanızdır. Ön yargılarından kurtul.
Şimdi burada bu kelimeyi okuduktan sonra da eminim diyorsunuz, Özgü Hoca bunun arkasından ne söyleyecek biliyoruz diyorsunuz. O zaman evet, hep birlikte söyleyebiliriz. Ne diyordum ben her zaman için bu kelime geçtiğinde, bu cümle geçtiğinde arkadaşlar? Einstein'ın bir sözü var. Ön yargıları parçalamak, atomu parçalamaktan çok daha zordur. O yüzden sizden tekrar ricam, lütfen bu süreç içerisinde, bu zorlu süreç içerisinde ön yargılarınızdan kurtulun. Bu salgına ya da hastalıkla alakalı bir takım düşüncelere ve fikirlere kapılmaktan ve sürüklenmekten, sürü psikolojisine uymaktan lütfen vazgeçin. Bu size fayda sağlamayacak. Senin esas olarak ihtiyacın olan şey ve yapman gereken şey hedefine odaklanmak. Evet arkadaşım, lütfen bu düşünceleri bir kenara at ve hedefine fokuslan. Evet, asla vazgeçme çünkü benim öğrencim hiçbir zaman için vazgeçmez. Sabırla ilerlemeye devam et çünkü benim öğrencim hiçbir zaman için çiçekli yollardan zafere gidilmeyeceğini bilir. Psikolojik direncimizi ve kendimizi küçümsemeyin arkadaşlar. Kendi kapasitenizi ve potansiyelinizi hiçbir zaman için aşağıda tutmayın. Siz gerçekten her zaman için çok daha iyi şeyleri başarabilirsiniz ve yapabilirsiniz. Bu konuda lütfen kendinize inanın. Çünkü bizler size inanıyoruz. Ama kendinize inanmadığınız müddetçe bazı şeyler hep yarım kalabilir, tamamlanmayabilir. O yüzden işte bu direnç ve kendinizi küçümsemeniz bu süreçte çok önemli. Ve diğer önemli nokta, içinizdeki sevgiyi hep diri tutun. Sevgi çok önemli. Kendinize öncelikle sevgi duyun ve çevrenizdekilere sevgi duyun ve bunu hep diri tutun arkadaşlar. Pozitif enerjide olun ve daima gülümseyin. Gülümsemeyi hiçbir zaman için unutmayalım arkadaşlar. Diğer bir taraftan Ulu Önderimizin bir sözü var. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenindir. Evet arkadaşım, sen başaracaksın, buna inan. Evet, sevgiyle, sağlıkla ve mutlu kalın arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sunumlarımızda zaman yönetimi, akabininde stres yönetimi, verimli ders çalışma gibi konuları düşünüyoruz. Rehberlik servisine 7/24 ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Dolayısıyla Özgü Hocam bu konuyu da işlerseniz bizim için çok güzel olur dediğiniz hangi konu varsa bana her zaman için ulaşabilirsiniz. Umarım bu süreç bir an önce biter ve yüz yüze tekrar görüşme imkanı buluruz. Hepinizi çok özledim, hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri.